Şimdi daha güzel oldu. Bak işte.
Ha bile daha iyi.
Tamam, böyle söylüyoruz arkadaşlar o zaman. Orhan Duygun'dan son kurşun diyeceğiz.
Yiyeceğiz.
Ben de mi söyleyeceğim daha?
Sen şiiri söyle baba.
Sen de söyle.
Tamam söyle.
Tamam.
Tamam, devam ediyoruz. Bırakıp giden sensin. <laughs> Hayır.
Ya bu gülüydü ama.
Ben sanki amına koyayım kalabalık var.
Yok oğlum ama sen söyledin öyle yapıyor ama.
Neyse böyle böyle olsun da böyle madem. Tamam.
Tamam devam et.
Devam ediyoruz. <laughs> Ercan gibi.
Tamam seyretmeyin oğlum. Yeter de hattık topu. Tamam hadi. Ciddi olun. Ben söyleyeceğim. Abisi ben söylüyorum ha. Bırakıp giden sensin. Ayrılığa neden hayır.
Tamam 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 ciddi. Bırakıp giden sensin. Ayrılığa
Ercan yok beni.
nedensin? Şimdi sana soruyorum. Suçlu olan söyle ben miyim?
Bırakıp giden sensin. Ayrılığa nedensin? Şimdi sana soruyorum. Suçlu olan söyle ben miyim?
Dünyanı ben yıktımsa, kalbini ben kırdımsa, yüzüne ben bakıp da seviyorum diye haykırdımsa.
Bunların hepsi yalansa vur beni elindeki son kurşunla. Ne?
Oğlum sen
Ha dün, tamam pardon.
tamam.
Sen oraya aşağı çek.
Dünyanı ben yıktımsa, kalbini ben kırdımsa, yüzüne ben bakıp da seviyorum diye haykırdımsa.
Bunların hepsi yalansa, vur beni elindeki son kurşunla.
Oy!
Var ya, o yüzüme bakıp seni seviyorum demeni hiç unutamam. O günden sonra senin canın kendi canımdan daha kimi kıymetliydi benim için.
Devam devam. Seviyorum diye haykırdım sana oğlum. Ortalık dağınık. Ben söyleyeceğim var ya.
Kalbimi kırdın, dünyamı yıktın. Yüzüme bakıp sen seviyorum dedin.
Niye böyle bir şey yaptın abi sen? Niye böyle bir şey yaptın?
Terbiyesiz. Atan bu kalp olmaz.
Sen olmasan feryat eder mi? Sen duymazsan
Ne olur sevgilim,
Kaçma benden.
yaşar mı bu can sen olmasan?
Hangi can
benim çektiğim acıyı çekti.
Hangi kalp
seni benimki kadar sevdi?
Hangi yürek,
uğruna ölmek istedi?
Ne olur sevgilim artık tut elimi.
hangi can?
Benim çektiğim acıyı çekti.
Hangi kalp?
Oğlum bırak
Seni benimki kadar sevdi.
Ama oğlum size verdi be.
arkadaşlar, ilerleyen dakikalarda
Ben meşhur olmak istiyorum.
şey, ooo olmadı bak şimdi. En önemli şey unuttuk.
Ne unut? Abi bunu da meşhur edin tamam. <laughs>
Ben değil. Beni meşhur etmeyin.
Kimin meşhur?
Benim arkayı meşhur edin. Ben <laughs> terbiyesiz.
Saçmalama oğlum. Abi yalandan.
Ben kaymıyorum. Ben kaymıyorum.
Kayacağım ben. Abi, akşam kayacağım abi bu söz.
Tamam lan bu bir şarkı vardı lan.
Ne?
Unuttum ha.
Hazır kızlar bak beni görüyorsunuz. Bak yakışıklı çocuğum anlama anlama.
Ben ben çok tipsizim. Hele hele
Bu tipsiz bu, buna bakmayın.
Hele hele ben.
Bu biraz kilolu bu. Bu kamerada hep gözük görünüyor.
hele, hele hep tipsiz. Bu da çok
Ha bu ha buna bakın az tipsizin. <laughs> Şaka yapıyorum.
bak Allah. Evet.
Çocuklar delikanlı çocuklar. Kamerada biraz kötü çıkıyor olsun ben de öyle.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Kapatıyorum.
Tamam kapat ya.
Kapatayım mı?
Kapat.
Açasım geldi. Buraya açacağım.
Sağa çek.
Tamam devam ediyoruz.
Hayır.
<laughs> Yavrum cücüğüm.